Öncelikle hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olarak ve videoyu beğenerek destek olabilirsiniz. Yalı Çapkını dizisinde ayrılıklar yaşanacak. Birsen Altuntaş'ın haberine göre yeni sezonda katılan birçok oyuncu diziye veda edecek gibi görünüyor. Haberde yer alanlara bakacak olursak diziye Sinan karakteri veda edecek. Zaten son senaryo gidişatından bu durum biraz belliydi. Rolü de iyice azalmıştı. Sinan'ın ailesi de diziye veda ediyor. Yani diziye yeni sezonda katılmıştı. Onun üzerine bir hikaye şekillenecek gibiydi ama biliyorsunuz bizim dizilerde senaryo değişikliği çok çabuk oluyor. Oyuncular da diziden ayrılmış. Dizide yine Türkü Su Demirel Serpil karakteri İfakat'ın yeğeni karakteriyle katılmıştı. Serpil'in de diziye veda edeceği söyleniyor haberde. Ayrılık haberleri peş peşe gelince tabii diziye yeni sezonda katılan Diyar'ın durumu da merak ediliyor. Diyar karakteriyle Pelin Akil diziye devam edeceği söyleniyor haberde. Diziye yeni bir karakter katılacak. Şu an canlandıracak oyuncuyla ilgili bir haber yok ama diziye Betül'ün eski sevgilisi Tayfun dahil olacakmış. Hikayeye farklı bir karakter katılıyor. Tabii ki çok da ilgi çekici bir kısımda değil gibi izleyici açısından bence yeni katılan karakterin durumu. Şöyle bakacak olursak yeni sezonda bir artış görmüştük ama tekrar düşüşler yaşadı dizide. Bir toparlanma görecek miyiz bu hamlelerle? Genel olarak söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler.